Selamlar. Piyasaları ve özellikle değerli metalleri yakından takip ediyoruz. Aslında değerli metaller için son derece pozitif bir ortam var. Fakat bir şekilde aşağıda tutulmasına çalışılıyor. Ee, ama özellikle ons gümüşteki hareket dikkat çekici. Ee, her ne kadar yükselişlerden sonra sert bir şekilde satış yese de aşağı alınmaya çalışılsa da bunun manipülatif olduğunu hep söyledik. Şu anda da yirmi beş otuz dokuz yirmi beş kırk bandını kırmaya çalışıyor. Özellikle yirmi beş kırkın üzerinde kalması halinde daha yukarı senaryoları konuşma imkanımız olacak. Sonrasında yirmi beş altmış ve yirmi altı seviyesini takip edeceğiz. Bu hareket, e, yukarı yönlü devam ettirebilirse, e, yirmi sekiz otuz ve yirmi dokuz bandına doğru bir hareketin başlangıcı olabilir. O yüzden dikkatli izlemekte fayda var. Ve tabii aynı zamanda tüm değerli metaller için altın gümüş rasyosunun gümüş lehine dönmesi, yani aşağı hareket etmesi lazım. Size belirttiğim yetmiş altı altmış seviyesini aşağı kırdı. Hatta yetmiş altının da altını gördü ama gün içinde oynaklık sürüyor orada. Bu rasyonun da, e, aşağı yönlü devam ettirmesi halinde özellikle şimdi ilk etapta yetmiş altı yetmiş altı sıfır beşi de aşağı kırmasını bekliyorum. Onu kırması halinde, e, gümüş tarafındaki pozitif hareketin altını da etkileyebileceğini düşünüyorum. Ons altında da yine bin dokuz yüz otuz üzerinde bir tutunma çabası görünüyor. Burada kalabilirse yukarı yönlü o da sürdürebilir. Haber akışları birçok şeyi tabii belirliyor. Ukrayna-Rusya görüşmeleri de son derece önemli. Ama netice itibariyle dünyadaki konjonktüre baktığımızda arkadaşlar, yüksek enflasyon, her gün açıklanan, e, enflasyon verileri, petrol fiyatlarının yüz on sekiz dolarları test etmesi ki bu tüm dünyada enflasyonun sürecin devam edeceğinin göstergesi. Yüksek enflasyon devam edecekse eğer altın ve gümüş bundan çok pozitif etkilenecek demektir. Fed'in de, e, yaptığı açıklamalarda bir yumuşama görüyoruz. E, Mart ayı faiz artırımı için uygun ama bunun sistematik olarak devam edeceğini söylemiyoruz diyorlar. E, Powell'ın söylemi biraz yumuşamaya başladı. Bu da benim size her zaman anlattığım, e, e, parasal genişlemeyi tamamen sonlandıramazlar. Faiz artışlarını sert bir şekilde yapamazlar. E, çünkü bu dünya ekonomisini stagflasyona sürükler açıklamasını da teyit ediyor aslında. Yakından takip edip göreceğiz. Günlük haber akışlarıyla kafanızı karıştırıp manipüle ediyorlar ama büyük resim belli. Yüksek enflasyon var ve devam edecek tüm dünyada. Bu da değerli metaller için pozitif olmaya devam edecek. Anlık günlük haber akışlarıyla manipüle etseler de siz temkinli nakit varlıklarınızı da koruyarak tüm portföyünüzü bir tek enstrümana bağlamadan hareket ederseniz bu manipülasyonlara gelmezsiniz. Ama, e, gümüş ve altındaki hareketleri de dediğim gibi belirli seviyeleri, e, takip ederek izlemenizi öneriyorum. Çünkü, e, artık, e, gerçekten de uzun süredir manipüle ediliyorlar. Bakalım daha ne kadar manipüle edebilecekler. E, sonuç itibariyle bu süreç değerli metalleri bence yukarı taşıyacaktır. Ama dediğim gibi temkinli hareket ederek, çok fazla, e, risk almadan hareket ederek yaklaşmak faydalı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.